Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Miraç. Bugün yanımda kuzenim var ve arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Bakın şimdi, ya da sen anlat.
Biz videoya başladıydık yani sesi kaydetmemiş. Biz o sıralar manyetik yaptık, köy bulmaya falan yaptık, çalıştık, yontulmuş taş.
Çalıştık.
Yani hatta manyetik var, taş kesici yaptık. Yani o kadar şey yaptık ki ses kaydetmemiş. O yüzden şimdi size anlatıyoruz. Bu bölümde madene ineceğiz. Şimdi ineyim mi Miraç? İneyim mi şimdi?
Şey yap. Bence şu eline meşale al.
Pusula. Hayır, şunu gerek yok.
Meşale al. Bir eline de kazma al. Hatta ne yap biliyor musun? Bakırları erit, bakır kazma yap.
Bakır kazma iyi mi?
Evet. Taş kazmadan daha iyi.
Tamam. Ben bir şu gereksizleri koyayım. Yumurtaları falan. Örümcek gözünü.
Elmasları falan. Yo, elmas dursun. Belki elmas buluruz. Bak başka neylere koy. Bir gel oraya, bir gel sandığın oraya.
Evet.
Bak yünleri koy.
Bekle dur.
Örümcek ağlarını koy. Okları koy. Örümcek ağları.
CK nerede?
İşte ipleri. Okları koy.
Buğday.
Kemik koy. Şeyler dursun. Yemekler dursun.
Şey, yemek de eritek bence, yemek.
O zaman bir tane daha taş. Ay bir tane taş ya da yok.
O pişesi ben.
Bak konuşarak oyna, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tam Miraç tuvalete gidiyor. Ben o sırada bende olacak. Şimdi biraz yemek lazım çünkü orada açlığımız bitebilir. Ben bir onu yiyeyim de bir yiyeyim de yanımda olsun. Madende inşallah buluruz ya. Redstone bulamaz. Ya 2 saattir şunları koyuyorum. Bulamazsak yani redstone pusula yapamayız. Şeylerin pişmesini bekliyorum. Şu 3 yeter ya bence.
Geldim. Aç aç aç. En son nereye girdin? En son nereye girdin?
Buraya geldim. Ya 3 tane yeter ya yemek. Madendeyiz.
Eline kazma yap. Hı. Bir aydınlat bence. Yani koy. Sağ klikle koyuyor. Hı, öyle kaz. Aşağıya aşağıya merdiven.
Evet, aşağıya aşağıya.
Var ya bir düşsek var ya bir madene. Ne olur be. Amacımız elmas.
Bulmak.
Bir de redstone.
Evet.
O bakır çıktı şimdiden.
Bakır.
Bakırları kazıyorum.
Oğlum altı niye kazıyorsun? Oraya bir tane blok koy. Burası bozuldu bak.
Tamam, koyuyorum.
Oğlum bakırla başka ne yapacaksın ki zaten kazma yaptık.
Kırılınca bir daha yaparız. Ya. Ben şuraları ayarlayayım da.
Crafting table falan mesela koy.
Bunlar bir işe yaramıyor ki. Başka bir şey.
Sadece taş al.
Bir de toprak.
Ha, bir de taş al. Bence.
Şimdi böyle indik.
Evet biraz konuş.
Oo, lapis.
Lapis oy. Ben kömür sandım lan karanlıkta.
Şimdi bir tane daha aynada tak. Dur oraya değil şuraya. Lapisleri alayım mı? Ama büyü masası lazım o için. Değil mi?
Zaten 14 tane lapis oldu bile baksana. Birkaç tane, iki tane falan lapis kırdım.
Lapis çıktıysa daha neler çıkabilir arkadaşlar.
Lapis çıktı, bakır çıktı.
Elmas çıkıyormuş bir de. Ama meşalemiz bitiyor. Kömür bulmak lazım.
Maalesef. Oğlum geri topla. Yukarıya çıkıp. Ben öyle yapıyordum. 4 tane meşaleyle geçiniyordum.
Oo!
Ay, bence oraya sonra git.
Kötü bir eşyaları tamamlayak.
Evet.
Bayağı bir gitmişiz.
Hatta demir kılıç falan yap.
Evet evet.
Set yap. Bakır set yapsana.
Bakır set.
Tabii yapılıyor mu ki acaba?
Ama 38 tane bakırımız var.
Tamam 24 tane ile zaten full set yapılıyor ya.
Önce bir deneriz. Ne yapacak? Eriteyim. Demir kılıç mı?
Demir kılıç yap. Ya demir ama tamam demir kılıç yap. Demir kılıcı 1'e koy. Kazma 2'de. Tamam. Bak.
Dur bekle. Bir 4 tane olsun ayakkabılar. Ay ayaklar falan oluyor mu diye bakarız.
Bak ne yap biliyor musun? Şu, tamam burada dursun. Bu burada dursun. Lapisi sandığa koy mesela.
Hapsi koy.
Lapisi sandığa koy. Şimdi toprağımız zaten var. Onu da koy. Onu da. Tamam et dursun. Bir de şey yap.
Tamam dur deneyeyim.
Saati en sağ eline al bakarız. Hani ben de gece olunca ay sabah olunca ben de oynayacağım ya. O yüzden.
Ha tamam. Sen bakarsın.
Hı hı.
Oluyor.
Evet oluyor. Çok iyi. Tamam, hepsi bir eritilsin. Bence o sırada bir durduralım videoyu, yani şimdi durduralım. Bakırlar eritilince. Durdur. Tamam, oyunu dur. Evet arkadaşlar, tamamladık.
Bakırları tamamladık.
Bakır set full, bakır set.
Bakır set full. Yani demir kazma da yaptık. Bir buluruz falan belki. Demir.
Bak saldırırken bu arada şey yapıyorsun.
Ay elmas.
Sol klik, bir şeyleri kırarken de sol klik. Ona göre unutma. Karıştırma.
Şimdi maden bulduk büyük. Orada iskeletler falan da var.
Bence ne yap biliyor musun? Shift'e bas, oralara biraz daha blok koy. Şey o ha, aşağı inesiye kadar merdiven gibi devam et.
Aşağı ineyim.
Yani bak şu toprağı bir kır. Tamam, shift bas. Elini sakın çekme, düşersin. Tamam, öyle git. Bir altına mı koysaydın? Ona geç.
Ben şuraya kadar inem gider. O demir var.
Hani akşam olacak bu arada, az kaldı. O demir tamam. O ye demir. Oğlum bakırlara bak. Bir de onların altında da vardır. Ama bakır zaten, bakırdan bol neyimiz var ki? Bence bir meşale koy. Etraf aydınlansın. Eline kılıç al her ihtimale karşı.
Ama şunu kazacağım ya.
Tamam. Onu demir kazmayla mı kazma?
2 tane.
Neyse, elmas bulursak demir kazmayla kaz.
Evet. Akşam oluyor.
Bak sakın yanlışlıkla bakır kazmayla kazma. Oo demir var.
Hayır, lav var.
Hop. Tamam, çok iyisin.
Bizim pusulaya ihtiyacımız var.
Bu arada bak akşam oluyor.
O zaman ben nereden ineceğim? Şöyle.
Hayır hayır oğlum. O eski yerine dön, eski yerine dön.
Çıkacağım. İşte önce.
Oğlum arkada ya.
Ben aşağı atladım yani.
Ha.
O şurada da demirler var.
O tam onu sonra alırız. Akşam.
Sen gidersin oraya.
Hı hı. Sen gide soyadınız bilirsin.
Ben şimdi eve gideyim.
Sen gidebilirsin. Ha şakaya bak.
Ben eve gideyim. Akşam oldu.
Geç oldu. Akşam ezan okun. Ben eve gideyim.
Şey yapak mı la büyü masası falan? Ya bilmiyorum, çok gerekli değil de güçlendirmek için.
Yok isteme yani, kötü kötü büyüler falan çıkar. Ama belki yaparız. Ama daha şu an yapamayız.
Dur bir bakacağım.
Oğlum hayır bak, büyü masası yapmak için mesela diyelim demir gerekiyor. Demir de sende yok ya. O zaman aratamıyorsun oradan. Mesela.
Şimdi Miraç'a veriyorum oyunu.
Evet. Hadi bakalım. Bana geldi şimdi. 2 dakika içerisinde oynamam lazım. Çünkü 2 dakika içerisinde büyük ihtimalle akşam olacak ben oynarken.
Hadi bakalım.
Evet.
Ayağım!
Ne oldu lan?
Ayağım!
Ne oldu lan?
Ayağımı kırmış olabilirim.
Şimdi şu malişeleri alalım.
Maleşeleri al. Maleşe yap, maleşe.
Şöyle. Şöyle.
Oğlum orada bayağı bir demir var.
Oo.
Demir seti yapabilir miyiz?
Demir set yaparız.
Ben demir hiç kullanmayak, sadece 28 olunca bir yapalım.
Bir saniye, demir 6. Tamam. Abi de şunlar var. 7 7 kere 7 ile 6 14 13.
11.
13. Bir tanesi 24 istiyor.
Şu aşağı atla, aşağı atla. Demirler oradaydı.
Şurada mı?
Aşağı atla atla. Hayır arkandan.
Neredeydi lan?
Arkandan.
İskelet var. Şu çaktırmadan. Ay buraya bakıyor. Hay senin.
Aha geliyor.
Hay senin ben. Hayır gelme.
Öldün, orada bir tane daha iskelet var. Creeper da var. Ay zombi var.
Ay creeper. Ay.
Eşyaların gidecek.
Tamam tekrar buluruz. İnşallah yani.
Elmas da vardı.
Elmas mı vardı?
Evet sende elmas var ya. Hayır sende var, sende.
Ha. Lavın orada ölmeyeyim de.
Canı doldur, canını doldur.
Tamam bir saniye yemek.
Ah.
Ay çok tedirgindim lan. Orada ay. Keşke benim de okum olsaydı. Yani okum var da yayım yok.
Saldır ona, saldır.
Aha demir de var.
Demir vardı orada.
Evet.
Onu da öldür hadi hadi. Hadi ölme.
Öl artık.
Vur.
Oğlum kritik vuruş yapamıyorum.
Yes.
Heh.
El demirleri al, demirleri.
Çok iyi. Bir tane demir mi gördüm lan orada?
Aşağıda, aşağı altında. Şuralarda, şurada.
Nerede lan? Heh. Bir saniye.
Demir de kazma. Başka yok.
Yok lan demir demiş o. Neredeydi o ya diğer demirler? Bak ölüyordum he.
Ama orada zombi falan var.
Sen.
Set zombi var. Setli zombi.
Oha.
Akşama sen bakarsın olduğuna. Ben anlamıyorum.
Şimdi.
Lava ölmedi.
Hı hı. Lavın orada da ölmeyeyim. Eşyalarım gider falan filan. Vallahi onunla uğraşamayım bir daha.
Biz gittiğimiz yeri nereden bulacağız? Nereden çıkacağımızı nereden bulacağız?
İşte oralardaydı.
Kaybettik. O demir demir.
Of demir. Demir burada. Of bayağı bir var. Şunlar da mı demir lan? Yok bakırmış. Oo, orada bayağı bir creeper var.
Biz telefondan oynarken biz şey yapıyorduk ya. Elması lapis olarak gördük.
Şunlar da benim hep.
Şuralara gitsene.
Bak şunları ben bazen sürekli elmas sürüyorum.
Gelsene. Şuralara doğru git.
Bakalım burada bir şeyler yok.
Aşağı atla.
Hop.
Aa var orada bir yer.
Burada bir yer var. Olduğum yeri kaybetmeyeyim de.
Ya pusula yapsak bu arada bilmezdik.
Harbi.
Orada bir şey yok. Redstone lazım bize ya.
Ay zombi geliyor. Tamam.
Az bir şey olmaz.
Onu öldürürüm ya. Hop. Demir kılıcım var oğlum. Hayırdır. Hop. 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 Hoppa tamam. Öldü.
Şuraya gelince akşam değil mi?
Hı hı.
Şuraya çık, sola bak.
Bir dakika. Kaç demirimiz oldu? 10, 16.
16 tane. O daha var. Ölme elmasları falan.
16. Kaç tane daha demir lazım yani?
Aa, şurada demir mi var? Ya.
Bakır.
Ha, oralara git.
Bak.
Meşale koy.
Ay. Hop.
Bu şeyi niye vuruyorsun? Demir var orada.
Ya da bir saniye bak.
Patlasın ya.
Hop. Creeper'ı öldüreceğim. Oh tamam, hasar yemedim.
Aydınlat, aydınlat.
Ha?
Aydınlat.
Hop.
Orada çünkü şey var. Demir. Ya patlasın, bir şey olmaz.
Oh tamam.
Git git. Şurayı da aydınlat.
Bir saniye, benim canımı doldursaydım. Yok.
Ya demir değilmiş ya. İskelet, iskelet, iskelet.
Aa burada var, burada var.
Hadi.
Oh tamam. İskelet daha orada, buraya bakmıyor. Hadi. Tamam, bir tane daha demir. Hadi.
Yes.
Of.
Oo.
Of. Çok iyi.
Oy.
Oy. Oy. Çıktıkça çıkıyor. Oha.
Altında da var. Ha, yokmuş.
Yok. Oh tamam. Kaç tane oldu?
Kaç tane var?
20, 26 tamam.
26. Bir oldu. Lan niye bir şey yaptın?
Lan. Var ya, taşın içine girdi sandım ha. Bence gideyim mi şey?
Bence git oğlum.
Eve.
Elma set yaparız.
Ama neredeydi?
Ben biliyorum. Git öyle.
Böyle mi?
Hayır.
Şöyle.
Lavın oraya git.
Tamam.
Çok bilmiyorum ama. Şuraya çıkacağım.
Oraya mı? Tamam bir saniye.
Herhalde öyle. Ya toprak var. Öğlen oldu. Ölme de. Şimdi oraları aydınlat bence. İskelet var. Ha, değilmiş. Orada değil. Şuraya dön.
Şuraya. Lan.
Aha. Ha. Burası. Şuraya bak. Nasıl lan, ben buraya yol yapmadım mı?
Ha şuradan.
Ha, şurada şuraya.
Hı hı.
Lavın olduğu yer bizim yer.
Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bizim yer lavın olduğu yer.
Hı hı. Lavdan aklımıza gelsin. Şuralara bak.
Yok, oradan değil. Ha, oradan. Buraya da.
Uf, çok iyi. 3 tane meşalemiz kalmış bu arada.
Bence demirleri şeyle erit. Odunla.
Odunla mı?
Hı.
Tamam.
Yani bana geçince ben biraz odun kazacağım.
Şimdi. Lan. Şimdilik bir saniye. Oho, bakır seti boşuna yaptık. Ama neyse.
Bakır bir şey yaramıyordu ki.
Bakır. Haha, bakır zaten.
Şu kapatayım mı ya, bir şey yaramıyor.
Hı hı. Kapat. Hı. Şimdilik. Ha, eriteceğiz. Şimdilik. Demirler şuraya.
20 tane demir. Yo, aslında şey olur. Ya da neyse. Kömür yok. Heh, kömür burada var. Yarısı orada, yarısı orada olsun. 10 tanesi al. Lan. Allah Allah.
Aldın ya. Aa, akşam oluyor.
Aa bak harbi akşam.
Olacak. Şey yemek yemek.
Bir sen neyse. Biraz ben yemek kasmaya gideceğim.
Harbi bu arada yemek bitti.
Bir de bir saniye. Şunların
Ya onlar pişer.
şöyle yapayım. Şimdi hatta bence bir saniye, odunum ne kadar var benim?
3.
O 3 tane var. 3 tane odun var. Biraz daha odun ya da yok, onu sen yaparsın bence. Çit yapalım. Evimizin üstüne çiftlik kuralım. Tavukları şey yapalım. Sonra çiftleştirelim işte. Sonra işte öyle. Yapa yapa bir ikinci öldürürüz. Şimdi şöyle 6 tane oldu. 8 tane olsun. Bir göğsümüzü yapalım.
Ya sen yap şimdi göğüslüğü.
Geliyor. Zaten gerçi tamam. Şöyle hop.
12 14 tane yap. İlk önce göğüslükten başla.
Şöyle. Şimdi göğüslüğümüzü yaptık.
Nasıl akıllı yap?
Bir de bir dakika.
Panto yok.
Pantolon mu yapalım?
6 7 oluyor pantolon. Şapka ya da ayakkabı.
Bir tane daha lazım.
Tamam şimdi panto yap, pantolon.
Lan. Şöyle şuradan. Pantolon. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim. Bu pantolon güzel, verir misin?
Onları koy. Dur bekle, shift yap.
Tam da üstüme oldu.
Şimdi şey yap, geri yap.
Olmadı.
Yani oluyor, şapka yap. Kafalık.
Hop.
Kaska da tam yetiyor. Aa tam bitti.
Tam oldu.
Kask şey oldu.
Şimdi kafamıza.
O tam yetiyor.
Evet. Hop. Bir de şöyle ayakkabı. Çok iyi. Tamam. Arkadaşlar hayırlı olsun. Full demir setimizin son parçası koyamadık. Bam. Evet. Full demir setiz arkadaşlar. Şimdi şunları da koyalım. Tamam, çok iyi.
Havaya bak.
Akşam daha ne kadar var? Oho, daha var. Tamam. Ben şöyle gidiyorum. Şimdi demir kazmamız elimizde. Hiç kullanmadık bu arada lan. Ya da bir saniye.
Çünkü elmas
Şey bulayım. Sürekli demir buluyoruz çünkü harbiden. Şimdi şunu bir kıralım.
Şöyle kırdık. Tamam. Bir de orada var. Hop.
Kömür kas.
Hop.
Meşale.
Aa. Harbi bak meşale yapabiliriz belki buradayken. Ama tamam. Şimdi bir de şöyle aldık. Çok karanlık oldu ama. Sen burada herhangi...
Buraya koysana ben.
Oo!
Bir.
Ay kılıç attım. Gel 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 gel. Hop. Hop. Ay. Demir var.
Demir var.
Ay gelme. Heh, tamam.
Demir al, demir demir.
Öldü. Şu demirlerimizi.
Oy bir sürü.
Harbi bunların altından çıkar bir de.
Akşam oluyor.
Of. Harbi akşam oluyor. Şu demirleri kazıp gideceğim. Tamam. Şunu alalım.
Lavın olduğu yer. Creeper.
Hı. Burada creeper var. Bir dakika.
Lav orada.
Şu creeper bir patlatacağım. Belki elmas çıkar yerin altından. Hop. Bir tane blok kırdı.
Bir tane taş. Lav şurada ya.
Tamam bir saniye. Şu hop. Lav burada. Lav bizim ipucumuz diyecektim. Oo bir saniye.
Saldır saldır.
Hayır öleceğim. Öleceğim. Hayır. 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 Hayır ne oluyor? Öldüm. Ölmedim. 2,5 kalbim bir az.
Yeah!
İşte bu.
Çabuk eve git eve. Hiç uğraşma onlarla.
Tamam. Direkt yardırıyorum eve. Burada kömürler var. Onları sen toplarsın. Hop. Hop. Olmadı. Lan burası değilmiş. Hayır.
Ya yemek ye yemek.
Bir dakika harbi şurada bir shift bastı. Oh. Lan oğlum nasıl fullenmedi? Bir saniye, bir tane daha yemek lazım.
Tam full.
Lan bir tane daha yemeğim yok mu?
Fulleniyor fulleniyor.
Ha tam fulleniyor. Oh ne oldu lan az önce? Bu arada korkudan kazmayla vurmaya başladım. Ben dedim aha kesin öldük. Ama ölmedik. Aa, tüm şeyleri toplamışım bu arada, meşaleleri. De nereden lan? Ha şuradan. Şöyle. Şöyle tık tık. Şöyle. Neresiydi lan?
Şurası.
Heh. Buradan şöyle şurası. Buradan da şurası. Tamam. Gece oluyor.
Ben meşale koy anlayamıyoruz ki.
Lan. Oğlum boş ver lan.
Ben koydum ben.
La pis lan. Var ya heyecanlandım.
Ha, hayır. Ha. Arkadaşlar evimizi yaratıklar bastı. Uyuyamıyoruz. Yakında yaratıklar var diye. Ba iskelet, örümcek. Hatta az önce zombi ata binmiş bir zombi bile vardı. Yani o derece. Ya ama zaten burada doğacağım.
Canını doldursa.
Da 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 bir canla yarışıyorum. Ay. Aa, aa. Kaç. Arkadaşlar geliyorlar. Hayır. Öldüm ben. Evin yakında öleyim bari. Ay. Ne oluyor? Evet, öldüm. Emine.
Ya ver şu kapıyı kapat.
Hayır. Kapıyı kapat.
Tamam. Gel.
Yatağı bence başka bir tarafa koy. Belki uyursun.
Evet arkadaşlar.
Emine.
Yatağı başka yere koymayı deniyoruz. Ya oyulmuyor. Oyulmuyor. Eşyalarımı almam lazım.
Doğma noktasını ayarladın mı?
Ayarladım.
Tamam. İyi bari.
İnşallah. İnşallah ayarlamışımdır.
Ölürsem ben de ama uyuyacağım. Uyuduktan sonra tekrar sende.
Ayarladım.
Tamam neyse, buranın yakınlarında zaten şey.
Ama ayarladıydım. Hatta yeniden doğma noktası yazıyordu.
Tamam neyse, buranın yakınlarında zaten. Kalk.
Nerede?
Bekle.
Ha yazdıydı, hatta iki kere yazdı. Videoda bakarız.
Evet. Bu arada 23 dakika olmuş. Bence bu gece bittikten sonra kapatalım. Sonraki bir daha video çekelim.
Bunu çekeceğiz ki daha.
Hı? İşte bu videoyu bir yayınlayalım. Sonra bir tane daha çekeriz video. Ama Minecraft çekmesek mi? Başka video mu çeksek?
Harbi ya.
Sürekli Minecraft olmaz arkadaşlar. Yani şu anda kanalımın ilk 5 videosu Minecraft videosu olacak. O yüzden bir sonraki video ne olsun? Yorumlara yazın. Yani çekmemi istediğiniz videolar varsa söylersiniz. Yani yorumlara yazın. Öyle yani.
Yani sen oyunları söyle.
İşte mesela Rec Room oynayabilirim. E-futbol oynayabilirim. Minecraft zaten oynayabiliyorum.
PUBG var.
PUBG oynayabilirim.
Ama o da yani girilmiyor.
Ama o isterseniz yani, ya da söyleyin siz başka hangi oyunları oynayayım.
Yükleriz.
Evet, oynarım.
Oynarız, yükleriz.
Ama
Miraç bence bunu yayınladıktan sonra bir saat falan bekleyek.
hatta bence ne yapalım biliyor musun? Şey yapalım. Anket oluşturalım. Hangi oyun oynayayım diye. Yani hangi video çekeyim diye öyle.
Hı hı.
Ne oluyor lan?
Yavru kuşlar.
Aha burada.
Çabuk gir.
Lan lan lan. Bir dakika.
Oh!
Evet arkadaşlar.
Ben bitireyim bu sefer de.
Bir saniye. Tamam.
Aa, onlar ölsün dursun.
Orada onlar yanıyor. Şimdi bir saniye, bazen şeylerimiz yok oluyor. Benim oldu hatta şey, öldüğün yerde şeylerin olmuyor. Neydi o? İtemlerin olmuyor. O itemler belki kaybolur falan. Kaybolmadan alalım, öyle bitirelim. Oo, şu itemlere bak.
Kılıç falan da vardı. Ha,
Hı. Burada.
tam her şey orada.
Vallahi
Ya o her yer.
Oo.
Dur bekle. Her şeyi giy.
Bir saniye şu
Ay göğüs yok göğüs.
Ay
göz burada ya.
Ha var.
şey mi çekiyorsunuz?
Hı.
Evet.
Ben konuştum.
Bir şey olmaz ya.
Yalan.
Değil mi Miraç?
Hı.
Sen çocuk kanalı gibi bir şey.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Creeper. Hop. Tamam. Ya of.
Hayır süper.
Neyse, burayı sonra düzeltiriz.
Niye sanki tost hani onlar istedikleri oyunu yükleyeceğiz ya.
Hı, işte şey, birkaç tane oyun şey yaparım. Evet arkadaşlar, Emre bırakıyorum videonun kapanışını. Kuzenime yani.
Yani. Videomuzun sonuna geldik. 6. bölümde neler yapmamızı istedikleriniz şeylere yoruma yazabilirsiniz. Bu kadardı. Görüşürüz.